İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Vivo Y36 telefonlarında
klavye nasıl büyütülür onu göstereceğim. Arkadaşlar, oyun oynarken klavyeniz bu hale geliyorsa bunu kapatmak için buradan kayan klavye kısmını kapatıyoruz. Bu şekilde klavyemiz normal hale gelecektir. Eğer telefonunuzda bu kısım çıkmıyorsa
bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan alt tarafta sistem kısmı var. Buraya giriyoruz. Buradan diller ve giriş kısmına giriyoruz. Burada dokunmatik klavye yazan kısım var. Klavyelerin olduğu bölüm. Buraya giriyoruz. Buradan ekran klavyelerini yönet kısmı var. Buraya giriyoruz. Buradan Gboard klavyeye giriş yapıyoruz.
Buradan metin düzeltme kısmından öneri bandını göster kısmı var. Bunun açık olması gerekiyor. Bunu açtığımız zaman telefonumuzda kayan klavyeyi kapatarak klavyeyi sabitleyebiliriz. Bunu açtıktan sonra isterseniz klavyenizin boyutunu da ayarlayabilirsiniz. Buradan yeniden boyutlandır kısmına girerek klavyeyi küçültüp büyütebilir. İsterseniz de klavyenin yerini bu şekilde taşıyabilirsiniz.